Merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet Hamdi ve bugün gördüğünüz gibi CS oynuyoruz. CS 1.6. Yanımda Ahmet Haluk abi var.
Merhaba arkadaşlar.
İlk defa video çekiyorum. Ha, şimdi neredesin?
Zıplıyorum.
Ne taraftasın şu an?
Sen nereye gittin ki?
Biz CT miyiz, şey miyiz? Ben onu anlamadım.
Counter teröristiz ya, biz polisiz.
Abi beni şimdi de teröriste attı.
Bir dakika dur, ben de geçeyim. Nasıl geçiyorduk ona ya?
M.
Tamam.
Çabuk ol ama. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam geldim.
Helal. Nerede? Tamam geldi. <clears throat> Ne taraftasın? Bu musun?
Zıplıyorum.
Ha, yok bu değil. Şu.
Bak şu anda çatıdan aşağı atladım.
Kapıya mı gidiyorsun?
Çatının evet üstündeyim.
Oha, adam varmış öldürmüş. Burada çok saçma ölüşlerim var benim, hatırlıyorsan. Oha, bakta kaldım. Ya öldüm ya.
Neredesin ki?
<laughs> Merdivenden çıkarken öldüm yine. <laughs>
Aa iyi, en azından biz kazandık.
Efsane yapacak, ben gördüm seni.
Beni de şimdi CT'ye attı ya. Karşılıklı oynayacağız. Başka şansımız yok.
Peki.
<laughs> Şu anda CT'deyim ama AK-47'm var. Öldüm.
CT'ye ben de geçeyim, dur. Sömüreyim de. Ha. Oha. Ben şöyle şöylemesine tarıyorum şu anda. Aa gördüm, adam gördüm ve öldüm. Hemen CT'ye. Aynen geldim ben de. SAS komandosu. İsmail.
İsmail ne güzel öldü ya.
Oha, adam öldürdü. Baybar şeyi öldürüyor. Rehineleri öldürüyor. <laughs> İşsiz.
Neredesin? Zıplıyorum bak.
Ha, gördüm. Rifles. Evet, şey aldım.
Dur.
Tamam. Beni koru yeter.
Ben de M4 aldım.
Gel bana doğru.
Oha ne oluyor? Hayır. 21 canım kaldı. Daha bismillah ya. Hocam daha yeni başladık.
Aa, ben de öldüm.
Daha yeni başladık. Ayıp ya.
Ya adam şuradan gelmiş iyi mi ya?
Fenerbahçe.
<laughs> Az önce bir tane şey vardı. Adam birbiriyle vs atıyor ama o kadar çekişmeli ki. Bir o vuruyor bir vuruyor. Ama <clears throat> sonunda şey çıktılar. Aynı takımdan çıktılar.
Ve İsmail öldü.
Hadi ya. Üzüldüm.
Yo, önceden öldü zaten.
Onur. Bak tam şurada ölünür mü ya? Dedim burada çok oğul. Burada çok fail'lı düşüşlerim var dedim. <laughs> Sonra düştüm öldüm.
Yalnız Onur arkasında of fena vuruldu vay.
Aynen.
Barsi'yi vurdu. Ben de şey alacağım ya, sniper alacağım.
Aynen. Şey
Hazır paramız çokken.
<laughs> bitti benim param. İyi.
Bende de 570 kalmış.
Neyse ben tekliyle gideyim. Night Hawk.
Ben Pamas aldım. Ben çatıdan çıkacağım, haberin olsun.
Ben Night Hawk aldım. Ah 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 öldüm. Lan benim hiçbir şeyim yok ama.
Ben de öldüm. Ben kaçtım ya. <laughs> Ben son sıradayım. 4 kere ölmüşüm.
Nerede ki?
2 kere taraf değiştirmekten.
Seni bulmaya çalışıyorum. Ölmüş ya. Teröristler iyi gidiyor ha.
Hı hı.
Hemen ben machine gun patlatamıyorum tabi. SMG patlattım. Bir tane primary, bir tane de şey aldım.
Ben tapuya ben şeye çıkıyorum.
Tapeye çıksan. Tape. <laughs> Şu adam çıksa şuradan. Ha. Sen miydin o? Oha.
Ben tepedeyim şu anda. Çatıdayım.
Ah. Ölüyorum.
O vurdum.
Helal. Şu taraftan gidelim. Aa gördüm, adam var. 14 vurdum.
Ben de gördüm.
14 tane vurdum. Oh 21 tane de.
Of, kafadan vurdum.
Helal.
Baybars da beni vurdu.
Hadi.
<laughs> Vuruldum Baybars'a.
Oo! İntikamını aldım. Oho! Hadi gel. Yukarı yine. Ben az önce yukarı çıkamadım değil mi?
Aynen. Ben çıktım. Tepeden vurdum hepsini. Bak şu tepeye çıkıyorum ben.
Ben az önce çıkamadım. İndireceğim ben bunları. Elimde SMG var, indireceğim diyorum. Ama indireceğim. Oha. Öldün mü?
Hayır, ben tepedeyim, bak zıplıyorum. Zıplarken şimdi bir ense yiyeceğim.
He gördüm. Çatıda.
El salla. Ya al işte, vuruldum.
Aa adamlar var şurada. Ben de vuruldum.
Sana bakayım derken.
Yok yok, beni de aynı yerden vurdular. Görmüştüm, fark ettim ama adam indirdi, çoktan indirdi. Bir seni vurdu, bir beni vurdu. Fena yedik enseyi.
Hiçbir şey kalmadı.
Gelin lan. Sniper aldım. Pistol aldım. Uf. Ne pistol aldım be.
Ben anca pistol alabildim zaten.
<laughs>
950 dolarım kaldı.
Şuradan da eğer adam gelirse çat.
Ben de indireyim dur. <laughs> Sen ölürsen silahın bana geçer Ahmet abi.
<laughs> Ya. Ah öldüm. <laughs> Yine aynı adam öldürdü.
Aa, ben de aşağı inmiştim. Dur çıkayım da silahını alayım. Oo, buradan çıkılmaz ki.
Eğer çıkarsan seni anında vururlar. Çünkü adamlar öyle bir yerde ki.
Çıkamam zaten. Ben içeri girdim şu anda.
Gördüm. Yukarıdalar onların hepsi.
Onlar yukarıda.
Gökdelendeler. Gökdelendeler.
Of.
<laughs> İki tane vurdu, bu bir tane vurdu öldü. Ah, hiçbir şey alamıyorum.
Hayatımın en kötü anlarıydı.
Hiçbir şey alamıyorum. Yukarı çıkmayalım.
Ahmet gel yine çatı.
Şu hiçbir şey yani çatıya çıkmadım. Ben içeriye gireceğim tekli pistolümle.
Bende sniper var, çatıdan almaya çalışacağım.
Adam mı var ya? Ha arkamız lan, sen bendensin akıllı.
E tamam işte.
Ha sen miydin o ateş eden?
Hayır. Oğlum bak şuyum ben.
Biri bana ateş edip duruyor. Lan! Flashbang attılar. Bembeyaz. Ah ölüyorum. Ölüyorum.
Oha, adam paraşütle tepeden.
Of. 6 canım var. Of bir tane adam aldım. Hayır ya. Ah bir tane silah aldım ama çok şey ben anlatmışım. Ah öldüm. Silah alırken öldüm. İyi aldık.
Biz kazandık. Şimdi güzel para gelecek.
Helal. Şimdi ben bir tane buradan şey Rifles'tan.
Ahmet bak ben şu çatıya çıkanım bak şu anda en öndeki binamıza.
Oo. Oo flashbang attılar. İyi. Tamam. Ben olduğum yerde kaldım da adam gelmiş. Ben şey yapana kadar yok.
Öldün mü?
Adamla VS'ye girdik. Aa aldı. Adamı aldılar da adamlar da beni alıyor ha. Aa aldı. Helalsin be. Helal be.
Baybars bize geçmiş.
Aynen. Helal. Adam beni kurtardı.
Bak ben şu önümüzdeki beton binaya çıkanım.
İki kez kurtardı beni.
Yalnız fark ettim bu serverda araba yok.
Evet.
Şurada normalde araba gibi bir şey oluyordu ya.
Aynen.
Hani Rıza komiserin arabasına benziyor.
Aynen. Buradan çok pis VS yiyorum ya. Ben de çok hani bu ezik bir tane sniper var ya ondan var.
Of, çok pis kafa yedim ama nereden yedim bilmiyorum.
Evet.
Oo, hile yok, hileyle diye buraya nasıl çıkmış bunlar ya?
Genç sen onu al.
Var ya Counter'larda daima teröristler daha şey avantajlı.
Niye?
Tövbe bismillah.
Kim vuruyor lan? Ha, ooo. Biz CT'ydik değil mi? Herkes burada lan. Herkes şey yapıyor. Rehineleri kurtarıyor. Of, arkada adam var. Oo, oo, fena attım. Fena ense attım. Ve saat tutmayı unuttum. <laughs>
10.440 paramız var.
Fena fena fena. Fena attım ha. Burada durduralım videoyu. Evet arkadaşlar, döndüm. Ve öldüm. <laughs> Bir tane adamı aldım kafadan telefonla konuşurken. Diğerini de ense çaktı zaten.
Bir tabloyu göstersene Ahmet.
Tabloda iyi, Onur ve Mert önde getiriyor, sonra ben geliyorum. Ben 4 kişi almışım, sen 2 kişi almışsın. <laughs> Bizimkiler 17 ile 13 almış. <laughs> Ya Counter'daki bu hani merdivene tırmanıyorsun ya, o andaki ayak şeylerine bayılıyorum ya. Ayak efekti ya. Magnum aldım. Oh yeah. Ya.
Ben de Magnum aldım ve param bitti. Gel bak şu tepeye çıkalım.
Benim. Ya tepeye çıkma. Adamlar daha avantajlı tepede. Sakın tepeye çıkayım deme, anında vuruyorlar.
Çıktım bile.
İnersin şimdi.
Yo, ben vuracağım onu.
Şeyde değiller ki. Ah ah, adam var. Nerede olduğunu görmüyorum.
Aldım.
Nereden vurdu ki?
Bir.
Kim beni vurdu?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Banyo. Hile yaptığı için. Ha, beni şuradan vurdu. Oo, çok çok Baybars öldü ya.
Aybars öldüğüne göre gökdelende birileri var.
Baybars değil, Baybars. O da öldü. Bizden kimse kalmadı.
<laughs> Bir ben varım.
Hadi.
Ben ölmedim daha, çatıdayım.
Aa, ben bir şey yaptım.
Bir de diğer çatıda bir adam var. AK-47'li bizden.
Gördüm. Bir kişi kaldı, o da içeride. İçeride durup duruyor. Aa, diğer içeriye gitti. Şu anda şeyde durup duruyor.
Nerede duruyor, gidip hemen alayım.
Şeye doğru ateş ediyor şu anda. Bu gökdelene çıkarken yer var ya, gökdelene çıktı şu anda.
5 canım kaldı.
Ve gökdelenin üstünde size ateş edebilir.
Gökdelende mi?
Aha. O şey var ya. Birine ateş ediyor. Sen misin? Bilmiyorum. Aşağı iniyor şimdi.
Hayır dur. Gökdelende olsaydı ben alırdım da. Ya erken indim ya.
Aa geldi biri. Öldürdü. Helal.
İyi. Benim de 5 canım kalmıştı.
Sniper mı alayım?
Bak şu tepeye çıkalım bak ben. Şu var ya, şuraya çıkalım gel.
Rifles. Ben bir tane taramalı aldım. Taramalı.
O zaman sen git. Taramalı aldıysan git.
Aa yok, şey almışım. <laughs> Sniper almışım. Ben de tepeye çıktım.
Hayır. Ha iyi, aşağı düştüm sandım. Şu gökdelenler.
Ah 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 ah. Yok ah.
Gökdelenler normal oyunda açık mı? Açık değil galiba, değil mi?
Ha? Çık diye biliyorum değil mi? Hiç yani uzun süredir oynamadığım için. Arkadan gel, arkaya yemeyelim de.
Aldım.
<laughs> Aa gördüm. Ha onlar bizdenmiş. Başka gökdelende adam yok. Gökdelen.
Ben vurdum zaten bir tanesini.
O.
Of gördüm gördüm gördüm.
Aa flashbang attı. Bir tanesi flashbang attı.
Of 59 can götürdü benden.
Nerede?
Alacağım şu anda. Çıkmasını Of aldı ya.
Ya bir sürü adam var orada.
Hem de normal pistolle aldı beni tepeden. Ha yok almamış. Sniper'la alıyor bak, tepeye çıkıyor.
O biri öldü. Biri öldü de ben aşağıya mı ineyim, ne yapayım?
Osman'ı vurdular. Osman.
Gördüm. Ölümde öldü.
Osman.
Ölümde öldü Osman.
Osman.
Elimde büyüdü ya.
Ahmet aşağı inme. Aa bak orada orada orada.
Ne tarafta? Ne tarafta?
Bak git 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 git. İleri git biraz daha. Çok az ama çok çıkma. İleride.
Göremiyorum ki.
Aa kaçtı.
Bir tık daha gidersem ölürüm zaten.
Bak şimdi karşına bak. Karşında var bir tane. Karşına bak.
<laughs> Harita yok. Yüklenmiyor. Ne tarafta ya? Ben göremiyorum.
Aa bak şu anda senin durduğun yer var ya. Hani sol tarafta böyle bir şey var.
Ha.
Onun aşağısında bir araba gibi, otopark girişi gibi bir yer var. Oraya bak, orada adam. Ya karşında kocaman bina var Ahmet.
Ha.
Onun altın ayrı bak. Bak sana ateş ediyor şu anda.
Daha yeni geliyor da bana.
Ya otoparkın orada bak. Bak bizim orada, kapının orada diyor adam sana. Pusmuş diyor bak orada.
Gördüm.
İşte bu adamsın.
<laughs> İşte bu.
Bir tanesi de çatıya çıkmaya çalışıyor, haberin olsun.
Gökdelene mi çatıya mı?
Yok. Bir dakika. Rehinelere baktı. Rehinelerin oradan şimdi çıkıyor. Tünele girecek. Tünele girdi. Bir tek ikiniz kaldınız.
Ha, o zaman yukarı çıkıyor.
Senin canı 27 10 200.
Oha. <laughs>
Karşıdaki karlı tepeye çıkacak, haberin olsun. Çıkar çıkmaz vur. Çıktı.
Yes.
Adamsın be. İşte bu.
İşte bu.
Müthişsin.
Helal.
O da iyi vurmuş ha.
Ha, yukarı.
Bekle.
Gel benim tepeye çıkalım.
Ben kendi tepeme çıktım.
Nerede? Seninki. Ha orası tamam.
O ama şurası yani. Oradan hemen alıyorlar. Burada sorun alıyorlar. Burada ne güzel taktik yeri ha. Aşağıdalar büyük ihtimal ama. Ah ah vuruluyorum. 52 can götürdü. Bir tanesi vuruyorlar. Aa geçemiyorum ya.
Ben gökdelenlere bakıyorum şu anda. Gökdelen.
Adam arkama geçmiş, gitmemi engelliyor. Ölürsün inşallah.
Of! <laughs> Oğlum nasıl beddua ettim lan?
Ah öldüm.
<laughs> Anında oldu.
<laughs> Ama ki abi nereden ateş ediyor?
Ölürsün inşallah dedin, öldün ya.
Ben bunları görmedim. Dürbünle baktım ama görmedim ben bunları.
Gökdelendeler. 3 kişi var gökdelende. Hepsinde birer sniper var. Bir tanesi beyaz çatıda.
Ben görmedim. Ben de harita yüklenmedi.
Osman'ı öldürecekler birazdan.
Render settings'te mi bir ayar yapılması lazım ya? Large değil mi? Yok. Aa ben oyundan çıktı.
Neden?
Ayar yaptım ya. Bu ne? Pro server public. Ben yanlış <laughs> server'e girdim. Yanlış attı. Ha, BS'ye tekrar girdim. Allah'ım yarabbim ya.
O zaman beni izleyeceksin.
CT. SAS komandosu. O geldim. Daha yeni mi başladınız?
Tabii ya, çok olmadı.
Ne taraftasın ki? Ha bu musun sen? Ateş eden.
Selim, önüme geçme.
Ha özür. Yok ben buradan sıkıştırırım, merak etme. Şuradan bir... Au! Hemen arkanda sakın. İn aşağı, in aşağı, in aşağı.
Gördüm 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 gördüm. Of, vuramadım. Kaç adam aldım ya orada? 2-3 tane almış olmam lazım. Almışım. Üçüncülüğe yükseldim Ahmet.
Helal.
Sen tabii daha yeni girdin ya.
Aynen.
Ya bizim grup biz de dahil olmak üzere çok fazla acemi ya. Karşı taraf daha güçlü.
Aynen. Kevlar aldım sadece. Rifles'tan da hiçbir şey alamıyorum. Pompalı alıp gireceğim adamlara. Allahu Ekber. 8 mermiyi boşaltacağım üstlerine. Tabi ölmezse. O ayrı konu.
Öldüm bile.
Tüh!
Ya ben snipersız yapamıyorum ya.
Çık! Tüh! Tüh! Tüh!
Ahmet neredesin ya?
Adam alıyorum şu anda. Adam beni alıyor.
Ha gördüm gördüm.
Ho, hardcore kapışma.
Oo.
Hardcore kapışma. Aldım.
Helal.
Of. Yalnız 57 canım var. 95.
Çok ki. Az değil yani.
Nerede? Adamlar ne tarafta?
3 tanesi gökdelende.
Gökdelene çıkalım ya.
Bir tanesi beyaz çatının üzerinde.
Oha adam aldı.
Aldı. 4 de aldı.
Gökdelen'de bak. Ayhan Gökdelen'de. Bir tanesi Pamas'ta.
Cumali var, Cumali. <laughs>
Bak bir tane sizin oraya geliyor.
Ben öldüm ki.
Ha.
Vurdular beni. Benim de kulaklığım bozuldu ya.
İki tanesi rehinelerin orada. Biri gökdelende, Cumali de yerde.
Biliyorsun sen olayı. Kulaklığım bozuldu.
Biliyorum.
Ya Samsung'un kulaklığını takıyorum. Acıtıyor ya kulağımı. Evet, Rifles alıyorum sadece. Ve ezik bir tane alıyorum.
De.
Ezik bir tane şey aldım. Sniper.
Oo, 10 mermim var. Ben de en eziğini aldım ve mermi alamadım.
Ben puslu. 3 dakika sonra. Gençler. Ben de şöyle geçeyim. Oha! Ha, adam herhalde.
Of, aldım mı? Alamadım. Aldım mı? Aldım işte bu be, Ayhan'ı aldım.
Ayhan.
Onur nasıl sıktı be? Onur sıktı, 276 can götürdü.
<laughs> Oha. Ben gökdelene çıkayım mı?
Of, öldüm bile.
Ne taraftalar bir söylersen el atarız.
Oo, diğer gökdelendeler. İki tane var ya.
Ben gökdelendeyim şu anda.
Gördüm. Gökdelen bak, diğer gökdelene bak. Orada bir tanesi var.
Gördüm.
Sık en üstüne, işte bu be.
Headshot!
Headshot olmasa da bayağı iyi vurdun, helal.
Headshot. Headshot attım ama hova bir tane daha.
Şimdi başka ne var? Section diğer bak bak bak, karşında section var benim çıktığım yerde.
Ah! Gördüm gördüm de bana ateş ediyorlar. Dal.
Neyi seçelim? Assault neyi seçelim?
Rush. Rush. Rush.
Yani 4.
Aha.
Tamam.
Adamlar çıkarsa beni vurur. Ay beni vurur.
Vur vur bak, benim çıktığım tepede çık, adam aşağı bakıyor, sen o sırada sık.
Lan! Birileri bana vuruyor ama.
Evet evet evet.
Hayır, ne tarafta olduğunu göremiyorum. Ne taraftalar bir görsem.
Ahmet bir dakika. Sen şu anda oradasın ya. Karşı taraftalar bak. Bir tanesi karşı çatıda. Aa, ölmüş galiba. Karşı çatılara bak. Çatılara bak.
Ah, öldüm.
Öldüm bile. Nereden?
Kim vurdu beni?
Galatasaray neredeymiş? Aa, şeydeymiş.
Ya ben oralara baktım kaç sefer yoktu.
Bak ben sana ne dedim ama? Karşı tarafa bak dedim. Yeni gelmiş ya.
Hayır bak ben bunu bayağı canını götürdüm. Ben bunu öldü sandım.
Lan yeniden gelmişti.
Saklanıyormuş çünkü. Ben göremedim çünkü bunları.
6 canı şunda.
Göremedim.
2'ye 1 gidiyorlar. Bir tanesi var. Adını söylemek istemiyorum. Fiki bir şey işte.
Aynen. <laughs>
O senin olduğun gökdelene çıktı.
Aynen gördüm.
Ah.
O vurdu helal.
Oo helal. Şimdi herhalde harita değiştiriyoruz. Yok.
Gökdelene mi çıksak ne yapsak?
Bari şunu aldım ben. Gökdelene çıkıyorum ben. Yok, sniper aldım ben var ya.
Ben de.
Adam arayacağım. Uf, flashbang attılar. Şuraya ben pustum. Ben arkadan adamlara girmeye çalışacağım ki öldüm. Adam dibimdeymiş ya. Eğilmiş bir de, iyi mi? Benim silahımı almış adam. Evet.
Bitti.
Bitti. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada sonuna geliyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like ve yorumlarınızı esirgemeyin ve görüşürüz.